Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben ve muhteşem perdem ile birlikte çerez tadında video ile karşınızdayım arkadaşlar. Perdeyi küçümsemeyelim. 2 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var. Bir de milli takım ile Avrupa şampiyonluğu kazanmış durumda. Bütün stresimi çeken baş faktör perde diye adında kısacık hiçbir anlamı olmayan video sonunda ben bu videoyu neden izledim bilmiyorum diyeceğiniz bir formatla karşınızdayız. Ne yapacağız arkadaşlar? Oyuncu profili incelemesi gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde birçok oyuncunun kariyer hikayesini yaptık. Her sezona gidiyorduk. 20 sezonluk kariyer hikayesini tek tek bakıyorduk. Ama bu sefer formatımızı biraz değiştiriyoruz kısa olması adına. Oyuncu profilini 3 şekilde inceleyeceğiz. Giriş, gelişme ve sonuç olarak. Kısacası giriş kısmı arkadaşlar, oyuncunun Football Manager 2023'te giriş başlangıç profili olacak. Bu özelliklerine bakacağız. Mental, teknik, fiziksel özelliklerine, potansiyel yetenek, mevcut yetenek rakamlarını inceleyeceğiz sizlerle beraber. Gelişme kısmında ise oyuncunun potansiyel yeteneğine en yakın ulaştığı profili inceleyeceğiz. Gelişimine bakacağız ve sonuç kısmında ise genel kariyer istatistiklerine şöyle kısa bir göz açacağız. Evet, bu videomuzdaki ilk konuğumuz da Anderlecht'in Belçikalı yıldız adayı arkadaşlar Zeno Debast olacak. Belçikalı oyuncu 18 yaşında. Ben çok bilmiyordum. Belki birçoğunuz kariyerinizde bu ismi kullanmışsınızdır. Ben çok hakim değildim. Yalan söylemeye gerek yok. Ben scout şefi falan değilim. Dün kısa bir araştırma yaptığımda oyuncuyu zaten A Plus takımının, Avrupa'nın A Plus takımlarının scout ettirdiğini gördüm. 2-3 sene içinde bir sıçrama bekleniyor oyuncudan. Biz de bu oyuncunun giriş, gelişme ve sonuç olarak Football Manager 2023 profil incelemesini sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. Parantez açıyorum arkadaşlar. Muhtemelen ve kuvvetle Türk oyunculardan istekler gelecektir. Ancak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tam 20 sezon 4 kez 4 ayrı oyunda simülasyon gerçekleştirdim ve ne yazık ki Arda Güler dışında çok iyi bir profil, çok iyi bir gelişim göremedim arkadaşlar. Yani 80 kez toplamda bir simülasyon söz konusu. Türk oyuncumuz biraz kısıtlı olacak. Çok üzgünüm. Arda Güler'i de zaten her kanalda bulabiliyorsunuz. Ben daha farklı isimlere yönelmek istedim açıkçası. Avrupa futbolu, Güney Amerika futbolu, o taraflara biraz kayacağız. Evet, şimdi arkadaşlar Zeno Debast'ın giriş kısmına gidiyoruz. Şöyle bir ön incelemesini gerçekleştiriyoruz profilin. Evet dostlar, Debast'ın giriş profilindeyiz, giriş kısmındayız. Profil yaş 18'de başlıyor. 1.91 boyunda, 73 kilo ağırlığında Debast. Bir stoper oyuncusu arkadaşlar. Sağ ayağı kuvvetli ve sol ayağı da orta kuvvetli şeklinde. Aslına bakarsanız birçok tabumuzu yıkacağımız bir profil incelemesi de olacak. Nedenine birazdan geleceğiz. Transfer değeri an itibariyle 8.8 milyon euro ile 27 milyon euro arasında değişirken maaşı 130 bin euro ve sözleşmesi de 2025 yılına kadar sürüyor. Bir Anderlecht altyapı ürünü Debast arkadaşlar. Herhangi bir takımdan transfer edilmiş değil. Özelliklerine baktığımız zaman fiziksel anlamda çeviklik 12, dayanıklılık 10, denge 12, güç 9, hız 11, hızlanma 11 ve vücut zindeliği 10. Evet, vücut zindeliği 10 biraz sakatlığa meyilli olduğunu gösteriyor açıkçası. Ki biz Football Manager severler biraz bu tarz oyunculardan uzak dururuz. Zihinsel anlamda ise agresiflik 11, çalışkanlık 12, konsantrasyon 14, ön sezi 12, özel yetenek 13, pozisyon alma 12, soğukkanlılık 13, takım oyunu 12 ve vizyon 12. Ama burada dikkat çekici özellik kararlılık 12 arkadaşlar. Şimdi biz Football Manager'da biliyorsunuz genç oyuncu alırken gelişme açısından, gelişim göstermesi açısından hep kararlılığın 15 ve üstü olmasını tercih ediyoruz. Ama Debast bizim bu tabumuzu yıkıyor adeta. Birazdan gelişme bölümünde göreceksiniz muhteşem profilini. Yani kararlılık 12 ile de bir oyuncunun gelişebileceğini, doğru antrenman programını belki de uyguladığımızda gelişebileceğini gösteriyor bize. Ama profilin 18 yaşındaki profilin en etkili kısmı ise kesinlikle teknik özellikler. Teknik 13, pas 15, ilk kontrol 13 arkadaşlar. Yani daha 18 yaşında profil gelişime başlamamışken bir pasör stoper olarak muhteşem özellikler arkadaşlar. Teknik pas ve ilk kontrol özellikleri. Kafa vuruşu 14, markaj 14 ve top kapma 12'de oldukça etkili özellikler. Evet, şimdi şöyle potansiyel yetenek ve mevcut yetenek rakamlarına bir bakalım arkadaşlar. Oyuna 109 mevcut yetenek rakamıyla başlıyoruz. Potansiyel yeteneği ise 170. Gerçekten 170 potansiyel yetenek rakamı harika bir rakam. Şunu diyebiliriz arkadaşlar. Potansiyel yetenek 170 bize şunu ifade ediyor kısacası. Debast gelişimini tamamladığında ya da potansiyel yetenek rakamına yaklaştığında A plus takımların, Avrupa'nın A plus takımları derken de işte Real Madrid, Manchester City, Bayern München gibi takımların as stoper oyuncusu olabilir diyor bize FM editör rakamları. Gerçekten biraz sonra da gelişim kısmında, profilin gelişim kısmında da iyi bir profille baş başa kalacağız. Hakikaten kararlılık tabumuzu yıkacak bir profil olacak. Evet arkadaşlar, giriş kısmı, profilimizin giriş kısmı bu şekilde. Şimdi hemen sizleri gelişim kısmıyla baş başa bırakıyorum. Evet dostlar, Debast Tottenham'da 1 Haziran 2033 tarihindeyiz. Football Manager 2023'teki ulaşmış olduğu maksimum profille karşınızdayız. İlk önce Tottenham'a bir geliş hikayesine bakalım derim. Ondan sonra profili detaylıca inceleyeceğiz. Baktığımız zaman arkadaşlar Anderlecht'te yaklaşık 6 sezonu geçirdikten sonra 2006-2027 sezonun başında 40,5 milyon euro bonservis bedeliyle Premier Lig'in yolunu tutuyor Debast. İlk sezon 11 maçta 6.82 performans puanı ortalaması yakalarken 2027-2028 sezonundan sonra as takım oyuncusu oluyor. 33 maç 1 gol 2 asist 7.06 ki şöyle diyebiliriz, stoper oyuncular için performans puanlarında 7 ve üstü başarılı arkadaşlar. Onun altını çizelim. 2028-2029 sezonda 32 maçta 2 gol 1 asist bir kez maçın adamı 7.17 performans puanı ortalaması. 2029-2030'da 37 maçta 3 gol atıyor ve 7.21 performans puanı ortalaması yakalıyor. 2030-2031'de yine as takım oyuncusu olarak 36 maçta 7.09 performans puanı ortalaması yakalarken 2031-2032 sezonunda 37 maçta 1 gol 3 asist ve 7.22 performans puanı ortalaması oynuyor ve son sezonda yine 38 maçta forma giyiyor. 1 gol 1 asist, 4 kez maçın adamı olurken 7.12 performans puanı ortalaması yakalıyor. Kısacası Anderlecht'ten Tottenham'a geçişinden sonraki süreçte göstermiş olduğu stoper performansı gerçekten oldukça etkili. Evet, profile baktığımız zaman artık dünya çapında itibara sahip 29 yaşında arkadaşlar, 1.91 boy, 74 kilo ağırlığında Debast. Transfer değeri, yani bir nevi piyasa değeri 137 milyon euro ile 411 milyon euro arasında, bu kadar makas aradaki çok enteresan. Yaklaşık 16 milyon euro yıllık maaş alıyor ve 2036 sezonunda sözleşmesi sona eriyor Debast'ın arkadaşlar. Aynı zamanda Belçika milli takımının da formasını giyiyor. Özelliklere baktığımız zaman hakikaten profil inanılmaz gelişmiş. Kararlılık 12 idi biliyorsunuz başlangıç giriş kısmında profilin. Gördüğünüz gibi zihinselde kararlılık 13'e çıkmış arkadaşlar. Ama kararlılık bizim tercih etmeyeceğimiz bir kararlılık olmasına rağmen profil özellikle teknik anlamda resmen ateş ediyor. Bir stoper oyuncusunun tekniği 14, pas 17 ve ilk kontrol 15 muazzam. Yani savunmadan pasla çıkan takımlar için müthiş bir pasör stoper profiliyle karşı karşıyayız diyebilirim arkadaşlar. Top kapması biraz zayıf. Evet, biraz zayıf kaldığını söyleyebiliriz. Top kapması 12'de kalmış arkadaşlar. Markaj 16 oldukça etkileyici ve kafa vuruşu da 17 oldukça etkileyici bir rakam. Yani kariyerlerinizde Debast'ı alıp korner hücum organizasyonlarınızda ön direğe Debast'ı koyun, golleri izleyin diyebiliriz. Fiziksel anlamda da hiç fena değil. Çeviklik 17, dayanıklılık 14, denge 16, güç 14, hız 15, hızlanma 14 gibi rakamlara sahip. Vücut zindeliğini arttırdığını görüyoruz. 13'e kadar çıkartmış arkadaşlar. Agresiflik 11, konsantrasyon 18 ki savunma oyuncuları için gerçekten çok, çok önemli. Ön sezide 16 olması çok önemli arkadaşlar. Pozisyon alma 17, müthiş pozisyon alma. Ben mesela pozisyon almaya çok önem veriyorum Football Manager sever olarak. Neden arkadaşlar? Çünkü geçiş hücumlarında ki çoğunuz hücumsal ağırlıklı oynuyorsunuzdur ki şahsen ben de öyle oynuyorum. Gegenpress'te oynuyoruz. Geçiş hücumlarında, rakipten yediğimiz geçiş hücumlarında pozisyon almak çok önemli. Yani pozisyonu oluşmadan pozisyonu bitirmeyi sağlıyor pozisyon alma. Vizyon ise 17, özel yetenek 15. Yani bir stoper oyuncusunun vizyonu 17 olması zaten muazzam diyebiliriz arkadaşlar. Oyun karakteristiğine baktığımız zaman sıkı markaj yapar, düşük tempolu oynar, kayarak topa hamle yapmaz, boştaki oyuncuya uzun pas vermeyi sever olduğunu görüyoruz Debast profilinde. Evet, şöyle bir bakalım mevcut yetenek, potansiyel yeteneğe bakalım. Evet arkadaşlar, mevcut yetenek 170'e gelmiş durumda, potansiyelde 170. Yani kısacası oyuncunun Football Manager 2023'teki maksimum profili karşınızda. 2033 yılında 29 yaşında gelişimini tamamlamış durumda. Bu dakikadan sonra 30 ve 30'dan sonra biliyorsunuz zaten gelişim duruyor ve daha çok düşüş başlıyor profillerde. Hakikaten muazzam bir profil. Debast'ı ben bir kafamda bir yere yazdım. Bundan sonra inanın Hani maç kolikten maç skorlarına bakıyoruz ya, oyuncu performans puanları var. Oradan ilk 11'de oynadığı maçlardan bir performanslarını takip edeceğim. Sizlere de öneririm. Kariyerlerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Debast'ın sonuç kısmına geçiyoruz. Kısacası kariyerine şöyle kısaca bir performansını değerlendireceğiz. Kazandığı kupalar var mı ona bakacağız arkadaşlar. Ya da aldığı ödüller var mı ona bakacağız. Evet, Zeno Debast'ın sonuç kısmındayız. Evet arkadaşlar, Debast profilinin sonuç kısmındayız. Yaş 36'ya gelmiş durumda, artık tamamıyla bir veteran ve kadayıf olmuş durumda kısacası Debast. Zaten özellikleri gördüğünüz zaman da hak vereceksiniz. Bu sezondan sonra futbolu bırakıyor kendisi arkadaşlar. Fiziksel anlamda çeviklik 10, dayanıklılık 10, denge 13, güç 9, hız 9'a kadar düşmüş durumda. Zaten bu fiziksel özelliklerde top takımlarda oynayamaz ama kendisi Inter'de bırakıyor. Football Manager 2023 kariyerini Inter'de bitiriyor. Teknik anlamda hala çok üstün, zihinsel anlamda korumuş. Zaten daha çok biz düşüşleri fiziksel olarak görüyoruz. Fiziksel olarak da gerçekten bitmiş durumda. 11.7.2038 tarihinde de milli takımı bırakmış. Dünya çapında itibara sahip olarak bırakmış arkadaşlar. 3,5 yıldız olarak bırakmış. Şöyle bakalım, Tottenham'dan bayağı Tottenham'da oynamış arkadaşlar. Yani Tottenham'da ciddi süreler aldığını görüyoruz. 2039-2040 sezonunda bedelsiz olarak Inter'e gidip Inter'de sadece 4 maç oynayabilmiş. Ama 2038-2039 sezonunda bile Tottenham'da 27 maça geçtiğini görüyoruz. Sezon kariyer istatistiklerine ortalama puanına baktığımız zaman toplamda 553 maç oynamış, 19 gol atmış, 29 asist, 33 kez maçın adamı olurken 7.06 performans puanı ortalaması yakalamış. Bence iyi bir performans puanı ortalaması. Daha önce de dediğim gibi stoperlerde arkadaşlar 7 ve üzeri performans puanı ortalamaları başarı sayabiliriz. Yani hücum oyuncuları gibi değerlendirmemek lazım stoper performans puanı ortalamalarını kısacası. Evet, genel kariyerine şöyle kariyer önemli anlara baktığımız zaman neler yapmış şöyle bir bakalım. Kazandığı kupalara bakalım. 2037'de Belçika ile Avrupa Uluslar Ligi ikincisi var. 2036'da Carabao Cup ikincisi, Avrupa Futbol Şampiyonu ikincisi var yine Belçika ile. Hep ikinci olmuş. 2035'te Avrupa Uluslar Ligi'nde final oynamış Belçika ile ama kazanamamış. 2034'te Dünya Kupası finali var ama yine kazanamamış. 2033'te arkadaşlar şampiyonluğunu görüyoruz. Tottenham'la UEFA Süper Kupa şampiyonluğu. Yine aynı sene Tottenham'la Europa Lig şampiyonluğu yaşamış. 2032'de Belçika ile yine Avrupa Futbol Şampiyonası'nda finali var arkadaşlar. 2031'de Belçika ile Avrupa Uluslar Ligi şampiyonluğunu yaşadığını görüyoruz. 2029'da Carabao Cup finali oynadığını görüyorum arkadaşlar. 2026'da Belçika Süper Kupası şampiyonluğunu Anderlecht'le yaşamış. Anderlecht'te zaten Belçika Süper Kupası ve Belçika Kupası şampiyonlukları gayet normal. En başarılı kariyer kupasını Avrupa Uluslar Ligi şampiyonluğuyla yaşadığını söyleyebiliriz Belçika ile. Aynı zamanda Tottenham'la 2033 sezonunda UEFA Europa Lig şampiyonluğu, Avrupa Ligi şampiyonluğu ve UEFA Süper Kupa şampiyonluğu kariyerinin en büyük başarıları olmuş kupa anlamında arkadaşlar. Lig şampiyonluğu yaşayamaması üzücü ama Tottenham'la da yaşaması çok açıkçası mümkün değil. Ödüllere bakalım arkadaşlar. Ödülleri var mı? Ciddi ödüllerine bakacağız. Haftanın takımlarını görüyoruz. Sezonun takımlarına girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakalım en iyi Tottenham'ın kendi adına Tottenham'ın sezonun en iyi ilk 11'ine yazdırdığını görüyoruz. Avrupa Şampiyonası'nda rüya takıma seçilmiş 2036 yılında Belçika ile arkadaşlar. Onun haricinde ya stoperlerin çok ödül alması mümkün değil bahsettiğim olaydan dolayı. Daha çok ödüller biliyorsunuz arkadaşlar. Yani dünya altın ayakkabıdan tutun diğer şeyler hep hücum oyuncularına veriliyor. Bunu bir tek bozan hatırlarsanız İtalyan Cannavaro vardı. Fabio Cannavaro bozmuştu bu ritüeli. 2034 yılında yine Dünya Kupası'nda rüya takımı içine seçildiğini görüyoruz arkadaşlar. Onun haricinde 2033 yılında da ciddi bir İngiltere Premier Lig yılın takımında yer almış. 2033 yılında bu önemli bir ödül. Önemli bir ödül diyebilirim arkadaşlar. 2033 yılında yaşadı. 2032 yılında çok ciddi bir ödülü yok. 2031 yılında arkadaşlar yine çok ciddi haftanın takımları, sezonun takımları bunlar klişe ödüller diyebiliriz. Burada 2030 yılında Belçika yurt dışındaki en iyi 3. Belçikalı oyuncu seçildiğini görüyoruz. 2029'da yine Tottenham'ın gelmiş geçmiş en iyi ilk 11'ine dahil olmuş. 2028'de ciddi bir ödülün olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Kısacası hani böyle en iyi savunma ödülü, altın ayakkabıyı zaten alamaz. En iyi savunma ödülü ya da en iyi oyuncu ödülünü alamadığını görüyoruz. Ama bahsettiğim unsurlardan dolayı savunma oyuncusu olmak zordur arkadaşlar. Savunma oyuncusu olmak zordur. Transferlerine bakmıştık zaten. Tottenham'a 40,5 milyon euroya bir transferi var ve daha sonra da Inter'de kariyerini bedelsiz olarak bitiriyor Zeno Debast. Evet, kısacası Debast'ın profil incelemesi bu şekilde arkadaşlar. Top profili gerçekten muhteşem, muhteşem. Ben bu oyuncuyu daha önce nasıl bilmiyorum, keşfetmiyorum. O da benim futbol cahilliğim olsun. İnanın çoğunuzun bildiğinden eminim. Abi bu muydu diyeceksiniz bilmediğin oyuncu. Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Ben olaya böyle bakıyorum. Evet, böyle giriş, gelişme, sonuç kısmında değişik profillerle karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Her gün atmayacağım. Haftada 1-2 kere atacağız. Çünkü kanalımızda biliyorsunuz Galatasaray kariyer hikayemiz tam gaz devam ediyor ve aynı zamanda Don Carlo kariyer hikayemiz de devam ediyor. Onlara ağırlık vermiş durumdayız. Ama çerez tadında videoyu kapattığınızda unutacağınız saçma sapan bir video ile karşınızda olmak istedim. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Önerilerinizi yazabilirsiniz videoların altına. Bakacağım ama gelişim gösteren profillere bakacağım. Yani gelişmeyen profillere bakmanın çok fazla bir anlamı yok açıkçası. Evet, hoşça kalın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum ve Football Manager 2023'te kalın diyorum.